Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer eşiniz çok fazla alkol tüketiyorsa onun biraz daha sakin olması için evde huzur ve sükuneti sağlayabilmemiz için yapacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ama etkiyi göremezseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer kendinize sabun büyüsü yani ölüm büyüsü yapıldığını düşünüyorsanız, sürekli hasta oluyorsanız bu hazırladığımız kağıdı bir suyun içine koyun ve bir gün bekletin. O bir gün sonunda eğer ki bu kağıdın üzerindeki yazılar duruyorsa, pardon yanlış söyledim. Eğer ki bu yazıların hepsi kaybolmuşsa o zaman üzerinizde ölüm büyüsü vardır demektir. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde konuşabiliriz bu konu hakkında herkesle. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.